Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hoca'nız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi senle en son yaş problemlerini bitirdik. Şu an yüzdeyle devam edeceğiz. dört tane video ile anlatacağım ben sana bunu. Umarım güzel, verimli bir video geçer. Yüzdeyi ayrı anlatacağım. Kar zararı ayrı anlatıp karışımı ayrı anlatacağım. Yani bunun üçü de yüzdeyle ilgili ama üçünü ayrı ayrı konu olarak sana vereceğim. Hazırsak önce arkadaşlar bizim verdiğimiz kazanımla ilgili o testleri şeyi çözelim, yani verilen sayfayı çözelim, sonra kazanımlarına geçelim. Ama konunun bir zaten e, anlatacak bir özeti yok. Sadece soru üzerinde sana ne yapman gerektiğini özetle aktaracağım. Hazırsak arkadaşlar başlıyoruz. İlk örneğimize başlayalım. İşlemlerinizi yapınız arkadaşlar. Şimdi ben bir tane A sayısını arkadaşlar yüzde x'ini bulabilmek için A sayısını yüzde x ile çarparak bulurum. Ya da ikinci yolum da benim şöyle yapabilirim. Eğer ki benim sayımın yüzde yüzü A ise yüzde x'i nedir diyerek ben buradan orantı, oran orantı yöntemiyle çıkartabilirim. Burada da mantığım aynı. Mesela A'yı çözerken üç yüz sayısının yüzde on beşine ulaşmak istiyoruz. Yani üç yüzü on beşi çarpıp yüze böleceğiz. Bunlar giderse üç çarpı on beş dediğimiz zaman kırk beşe eşit gelecektir. Ya da dediğimiz gibi hani sayımızın yüzde yüzü üç yüz ise arkadaşlar bizden yüzde on beşinin ne olduğunu istiyor. Oran orantı yöntemiyle de yapsan olur. Bunun üç katı, bu bunun üç katı olacağından dolayı kırk beş eşit diyebiliriz. Geldik B'ye. B seçeneğinin hangi sayının yüzde kırkı iki yüz kırktır demiş. Biz yine buna x sayısı diyelim. yüzde kırkın arkadaşlar biz ne olduğunu biliyoruz. iki yüz kırk olduğunu biliyoruz. Bak bu sıfırlar gider. Ee, şunu dörde bölersek karşılıklı altmış yapar. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir altı yüz gelmiş oldu. İkinci yolum da benim şunu diyeceğiz o halde. yüzde kırkı dediğimiz sayı iki yüz kırka eşitse yüzde yüzü nedir demiş oluruz. Sonra biz bunu hani kırka böldüğümüz zaman altı yapar. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman soru işareti de altı yüz gelmiş olacaktır. Mantığımız buydu. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda arkadaşlar A ile başlayalım. dört yüz sayısının yüzde kırkının yüzde onu kaçtır demiş. dört yüz sayısının önce yüzde kırkını alalım. Bak sıralı bir işlem var. Sonra bunun yüzde onunu al demiş. Sonra biz bunun yüzde onunu alarak yapabiliriz. Bak bu iki sıfır bu iki sıfır götürür. Bu iki sıfır da bu iki sıfırı götürdü. dört kere dört on altı çıkmış oldu. Geldik B'ye. Hangi sayının yüzde on beşinin yüzde kırkı on ikidir? Yine sayımız x olsun bilmiyorsun ama yüzde on beşini aldıktan sonra tekrar biz bunun yüzde kırkını alırsak arkadaşlar on ikiye eşitleyeceğiz. Düzenlersek burayı zaten bu sıfırlar gider değil mi?
Ee, üst tarafı çarparsak altı aslında altmış çarpı x bölü bin yapar. Eşittir on iki geliyorsa içler dışlar çarpımı yaparsak buradan altmış çarpı x eşittir. Ee, üç tane sıfır attık on iki bin. Hepsini altmışa bölersek bunu da altıya bölersek arkadaşlar iki yüz geldi. X sayısı iki yüz olursa bunu sağlamış oluruz. O da iki yüz sayısı olarak çıkar. Burası da on altı gelmişti. Geldik üçüncü sorumuza. altmış kilogram nohutun yüzde yirmisinin beş kilogram eksiği satılmıştır. Tamam, altmış kilogram yoğurdun arkadaşlar biz yüzde yirmisini bulalım ve bunun beş kilogram eksiğini sattığını, yani bu satılan aslında nohut olmuş oldu değil mi? Sonra bu sıfırlar gider, bu sıfır da giderse aslında on iki eksi beşten yedi kilogram satılmış. altmış kilogramdan yedi kilogram satılmışsa ben buradan direkt kalana ulaşabilirim. altmıştan yedi çıkardığımız zaman elli üç kilogram nohut kalır diyorsun. Bunu da bu şekilde çıkarmış olduk. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Ayfer'in parasının yüzde otuzunun on T L eksi yüz seksen iki liradır. Ayfer'in parasının, Ayfer'in parasına A diyelim arkadaşlar. yüzde otuzunun on lira eksi yüz seksen iki liraymış değil mi? O halde ben şu on lirayı karşı tarafa gönderirsem aslında bu sıfırlar da giderse arkadaşlar üç tane A bölü on eşittir doksan iki yapar. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan üç çarpı A eşittir bin dokuz yüz yirmi gelir. Her iki tarafı üçe bölersem A eşittir bin dokuz yüz yirmi bölü üç geldi. Tekrar ben buradan A'yı arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üçe bölersem altmış dört mi yapar? altmış dörtten altı yüz kırk yaptı. Ayfer'in altı yüz kırk lirası vardır. Şimdi Ayfer deyince aklıma geldi. Bizim sınıf başkanımız vardı. Yani ismi Ayfer'di. Kıza ne özenirdik ya. Böyle çok e, şeydi yani, konu <laughs> falan iyiydi kızın. Böyle şu an o aklıma geldi Ayfer. E, şimdi şey ikinci yol diyelim hadi şuradan. İkinci yol. İkinci yolum şu arkadaşlar. Biz Ayfer'in parasına yüz x diyelim, olur mu? Hani daha kolay çıksın diye. yüzde otuzunu alırsak arkadaşlar yüzde otuzu otuz x'tir. Ve bunun on tane eksiği yüz seksen iki liraya eşittir. Mantıklı mı? Mantıklı. Diğer tarafa gönderdiğimizde otuz tane x eşittir arkadaşlar. yüz doksan iki lira yaparsa bizden yüz x'i soruyor. Yani x dediğimiz ifade yüz doksan iki bölü otuz yapar. Bizden yüz tane x'i sorduğu için yüz çarpı doksan iki bölü otuz dedikten sonra bu sıfırlar gider. Şöyle diyelim. Sıfırlar gider. Tekrar üçe bölersem burası altmış dört. altmış dört ile onu çarptığımız zaman altı yüz yapar. Biz birçok yöntem, yani birçok soruyu bu yöntemle yapacağız ama burada biraz uzun gelmiş olabilir sana. İkinci yolu böyle hazırlık olarak sana vermiş oldum. Geldim beşinci sorumuza. on iki kadın ve otuz iki erkek yolcu vardır. Yolcuların yüzde kaçı kadındır demiş. Şimdi arkadaşlar yüzdeyi bulmak için aslında biz ne yapacağız? Tümünü Tümü çarpı kadının yüzdesi. Kadın bölü yüz eşittir kadın sayısı olacak. Yani kadın sayısı neyse onu bulacaksın. Ee, bu birinci, yani formüle yapılmak istense böyle yapılabilir. Tümü dediğimiz kişi sayısı arkadaşlar elli kişi var. elli sayısının K bölü yüzünü alırsak kadın sayısı eşit olacak on sekize. Sonra biz bunu sadeleştirirsek ne geldi buradan? iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak demek ki kadının arkadaşlar yüzdesi yüzde otuz altı çıkacaktır. Hocam birazcık hani uzun oldum. Daha kısa yol, hani içinizden söyleniyorsunuz. Şu an böyle yapsak daha kısa değil midir? Daha kısadır bu arada. Hani her ikisini bil diye yapıyorum bu arada. Ee, şimdi kadının yüzdesini sormuş değil mi? elli kişiden arkadaşlar bunun on sekizi kadındır toplam. Bizden bunun yüzde yüzünün kaç olduğunu sormuş. Bu bunun zaten yer iki katıysa bu da bunun iki katı olacak arkadaşlar. yüzde otuz altısının kadın olduğunu söyleyebilirsin. Geldim sayfamızın son sorusuna. Esra görselde verilen dikdörtgen şeklindeki fotoğrafın kenar uzunluğu yüzde yüz yirmi büyüklüğünde poster, bir poster yapmıştır. Esra'nın yaptırdığı posterin çevresi kaç santimdir diye sormuş. Görselde verilen dikdörtgenin kenarlarını yüzde yüz yirmi oranında büyütmüş değil mi? yüzde yüz yirmi oranında büyütmüşse arkadaşlar biz kırkın yüzde yüz yirmisini alalım, olur mu? iki sıfır giderse buradan kırk sekiz büyütecek. Yani bizim yaptığımız yeni poster, poster dedim sana. Ee, yani biz buraya kırk sekiz eklersek seksen sekiz olacaktır. Posterin uzun kenarı. Diğerini arkadaşlar yine ben yirmi beşin yüzde yüz yirmisini alırsam bu sıfırlar aslında yirmi beşe böldürerek dört gelir. dörde bölersek otuz gelir. Yani ben buraya otuz eklediğim zaman buranın da elli beş geldiğini söyleyebilirim. Bizden bunun çevresini sormuş. Çevresi eşittir iki çarpı seksen sekiz artı elli beş gelecek. Yani iki çarpı yüz kırk yapar. iki ile yüz kırk üçü çarparsak da iki yüz seksen altı santim gelmek durumunda. Evet gençler, iki yüz kırk birinci sayfayı bitirdik. Şimdi seninle kazanım testine geçeceğiz. Her zamanki bizim mottomuz şu. Kazanım testini sen çözüyorsun. Takıldığın yerde mutlaka bana uğruyorsun. Beni görmek istersen de uğrayabilirsin, sıkıntı yok. Ama geldiğin zaman mutlaka yorum ve beğenilerini eksik etmeden geçersen mutlu olurum. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar diyorum sana. Sağlıcakla kal.